Sayın İl Başkanım, çok değerli Genel Meclis Başkanımız, Sayın Milletvekilleri, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, sevgili dostlar, inşallah bugün Kurban Bayramımızı hep birlikte idrak ediyoruz ve bütün partilerimizi, bütün hemşerilerimizi, bütün uşakları sizlerin şahsında partimiz adına Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Bayramımızı kutluyorum.
Çok değerli il başkanım, merkez ilçe başkanım, gençlik kolları başkanımız, kadın kolları başkanımız, çok değerli milletvekillerimiz, kurucu il başkanımız, İl Genel Meclisi üyelerimiz, belediye meclisi üyelerimiz, belediye başkanlarımız ve çok değerli mahalle temsilcilerimiz ve partimizin çok değerli gönül vermiş kardeşlerim. Ben de bugün sizlerle birlikte olmaktan, böyle bir güzel günde, böyle bir bayramı birlikte kutluyor olmaktan çok memnuniyet duydum.
Türkiye nasıl 2023 hedefine hazırsa Uşak da 2023 hedefine inşallah hazır olacak. Burada birbirinden değerli aday adayı arkadaşlarımız var. Hepsiyle birlik, beraberlik içerisinde bu yarışa devam edeceğiz. Bu kalbi duygularımla hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyor. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ederim.
Değerli dostlar, öncelikle ben de hepinizin mübarek Kurban Bayramı'nı en içli, en kalbi duygularımla kutluyorum. Allah nice nice böyle mutlu ve kutlu günlerde bir araya gelmeyi bizlere nasip etsin. Ve ülkemizde, tüm dünyada, tüm Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Her daim birlik ve beraberlik bizlerle olsun. Şimdi biz AK Parti'yiz. Konuşmanın başından bu tarafa Sayın Vekilimiz, Sayın İl Başkanımız, Sayın Vekillerimiz, Sayın Kurucu Başkanımız ve diğer konuşmacılar genel bizim üzerinde ittifak ettiğimiz duyguları ifade ettiler. Biz Hizmet Partisi'yiz. AK Parti olarak bizim genel felsefemiz, biz bu milleti ve Uşak'ı kendimize yar edindik. Bütün sevdamız bu millet ve Uşak dedik.